Dostlar merhaba, dersime hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Değerli dostlarım, biliyorsunuz Türkçe konularını bitirmiştik. Şimdi Türkçe konu tekrar testleri serisi başlatıyorum. Bu ilk videomuz olacak. Sözcükte anlam konusunu ele alacağız. 20 soruluk harika bir test. Testin Word belgesini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan ücretsiz bir şekilde alıp siz de kendiniz çözebilirsiniz. Haydi dilerseniz ve hazırsanız hemen soru çözümümüze başlayalım. Evet, ilk soruyla birlikte başlayacağız. Tabii kağıdı alabilirsem. Evet, aldım. Haydi bakalım. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde ad aktarması vardır? Yani mecazı mürsel. Yani bir sözcüğü benzetme amacı gütmeden başka bir kelime yerine kullanmaktır. Örneğin beni cep telefonundan ara yerine beni cepten ara şeklinde söyleyebilirsiniz. Bir bakalım. Geçen gün hastanede yatan bir arkadaşımı görmeye gittim. Tamam. Derme çatma odalardaki o bildiğiniz eski yataklarda 6 kişi yatıyordu. Hoş geldin dedi bütün hastalar. Anadolu insanına özgü yorgun tebessümleriyle. Hepsi iyileşmiş de oradan çıkmaya can atıyormuş gibi görünüyordu hastaların. Ancak 6. yatak onların yüzündeki neşe kırıntılarını endişe ve üzüntüyle çeviriyordu. İnsanın içini örseleyen iniltileriyle 6. yatak dediği 6. yatakta yatan kişi. Haliyle bu sözcük insan sözcüğü yerine kullanılmış, benzetme amacı olmadan cevabımız E şıkkı olacaktı. Peki devam edelim. Vurmak sözcüğü yukarıdaki cümlelerde kaç değişik anlamda kullanılmıştır? Şimdi değerli dostlarım, bu tip sorularda sözcükleri tek tek ele alıp işte burada temel anlamda, burada yan anlamda, aha burada mecaz, terim, işte 3 anlam, 4 anlam, buna bakmayacağız. Bu tip sorular bizden bunu istemez. Bu tip sorular bizden sözcüğün yakın ve uzak anlamlarını ister. Burada da yapacağımız şey sözcüğün yerine başka bir kelime koymaktır. Kaç farklı kelime koyuyorsanız o kadar farklı anlamda kullanılır ki bu tip soruların cevapları genellikle 4 ya da 5'tir. Daha bu kardeşiniz 3'ü görmedi. Eğer 3 ile 4 arasında kalıyorsan, hani illa sallayacaksan 4'ü salla. 4 ile 5 arasında kalıyorsan ve illa sallayacaksan 5'i salla. Çünkü bu tip sorularda amaç sözcüğün yakın ve uzak anlamlarını düşündürmektir. Haydi bakalım. Sevil'den bahsederken hep o eski günlerden dem vuruyordu, yani anlatıyordu. İhtiyarların uykusunun derin olduğunu bildiği için kapıya üst üste birkaç kez vurdu. Bu fiziksel vurma oldu mu iki? Onca yıpranmışlığın, yorgunluğun üstüne bir de sen vur, yani bir de sen benimle uğraş. Evet, 3 oldu. Babamın bana ilk vurduğu günü, burada tokat, fiziksel bir tokat atma vesaire, 4 oldu. 25 yıl süren bir ahbaplıktan sonra onu sırtından vurmak, yani arkasından iş çevirmek, onu kötü durumda, zor durumda bırakmak, evet 5 değişik anlam oldu. Dolayısıyla cevabımız 5, yani Edirne olacaktı. Peki devam edelim.
Bu parçada aşağıdaki verilerden hangisinin örneği yoktur? Güzel bir soru arkadaşlar, metinli soru. MEB biliyorsunuz yayınladığı son müfredat değişikliğiyle artık soruları metin içinde bulma, metin içinde yorumlamaya yönelik olacağını bize duyurdu. Evet, güzel bir soru. Haydi bakalım. Hangisinin örneği yoktur? Terim, ikileme, dolaylama, ad aktarması ve deyim. Yapıtın adı olan yaban, köylülerin yakıştırdığı bir nitelemedir aslında. Coğrafyasından insanına kadar gördüğü her şeyi dehşet verici bir çirkinlik içinde algılamaktadır kahramanımız. Roman şöyle başlar. Ha bak, roman şöyle başlamıyor, romandaki hikaye şöyle başlıyor. Bir sözcük başka bir sözcük yerine benzetme amacı olmadan kullanılmış, yani ad aktarması. Tamam. Roman şöyle başlar. Dünyadan elini eteğini çekmiş. Ha, dünyadan elini eteğini çekmek bir deyimdir değil mi? Ayrıca dünyadan dediği dünya işlerinden, burada da bir ad aktarması var. Çekmiş bir kimse için Anadolu'nun bu ücra köşesinden daha uygun neresi bulunabilir? Ben burada diri diri, diri diri ne gördüm dostlar? İkileme gördüm. Evet, diri diri mezara gömülmüş gibiyim. Borgel'in tablolarındaki gibi, bak tablo nerede vardı? Roman, bunlar birer terim değil midir? Evet, terimdir. Haliyle cevabımız dolaylama olacak. Peki hocam dolaylama neydi? Hani bu İzmir yerine Ege'nin incisi, Kıbrıs yerine yavru vatan, İşte başka ne geliyor aklımıza? Kömür yerine kara elmas gibi kullanımlara biz dolaylama diyorduk. Haydi dördüncü soru. Bu cümlede görülen mecaz türünün benzeri aşağıdakilerden hangisinde vardır? Biri çıkıp da eski ortağı hakkında olumlu bir şey söylemeye kalksa o ne tilkidir bilmezsiniz siz diyerek biraz da edebiyat bilgisi verelim. Açık istiare yapmış. Türkçe olarak bakacak olursak benzetme yapmış değil mi? Benzetme arayacağız aşağıda. Şöyle başını kaldırarak gülünce yüzünde sanki güller açardı annemin. Evet, yüzünde güller açmak. Güllerde bir şey var ama bir dursun. Akşamları eve dönerken kardeşini gülüm benim diyerek severdi. Ha, burada direkt değil mi? Yani gülüm benim dediği gül insan sözcüğünün yerine gelmiş benzetme amacıyla tilki, gül. Dolayısıyla cevabımız direkt Bursa olacak. Ben karınca gibi durmadan, hocam burada da benzetme var. Var ama yukarıda sadece benzetilen kullanılmıştı. Burada benzetme edatı da var. Haliyle aynı benzetme çeşidi değil. Biz buna ne diyoruz? İşte müekket teşbih. Tüm bu olanlardan sonra bana söyleyecek söz bırakmamıştı zaten. Geçelim. En arkada oturan öğrenci zil çalınca sınıftan ışık hızıyla çıkmıştı. Evet, burada da herhangi bir benzetme, bu şekilde bir benzetme, sadece benzetilenin kullanıldığı benzetme görmedik. Peki devam. Cümlede boş bırakılan yere ne gelsin? Haydi bakalım ne gelsin? Güzel Türkçemizdeki en anlamlı, en çarpıcı deyimlerden biridir nalıncı keseri. Nokta nokta için kullanılır yeri geldiğinde. Hangi durumda kullanılır?
Değerli dostlarım, sürekli kendi çıkarını önde tutan insanlar için kullanılır nalıncı keseri. Şimdi bu nalıncı keseri şöyle bir ahşap olduğunu düşünün. Elinizde de bu keser var. Keserle onu yontarsınız böyle. Yontarsınız, yontarsınız. Oradan çıkan parçalar hep sizin önünüze dökülür. Yani her şey size gelir. Yani hep kendi çıkarınıza göre hareket etmiş gibi bir benzetme yapılmış orada. Bu anlamda kullanılan güzel bir deyimdir. Peki devam. Gelelim 6. soruya. Bu parçada dünya ile ilgili deyimlerin hangisi yanlış açıklanmıştır? Çok üzüldüğümüzü, çaresiz kaldığımızı anlatmak için dünya başıma yıkıldı elbette deriz. Evlenen kimseler için dünya evine girdi söylenir tabii ki. Yeryüzünle ilgili bilgilerimiz artınca sevincimizi dünyanın kaç bucak olduğunu anlamak olmadı. Olmadı değil mi? Bu bir dursun. Çok sıkıntı verici bir duruma düştüğümüzde elbette dünyam karardı deriz. Bir kişiye yakınlığımızı, içtenlik ve dürüstlüğümüzü anlatmak için dünya ahiret kardeşimsin, uzayda karışmam <laughs> deriz. Haliyle burada dünyanın kaç bucak olduğunu anlamak, yani neyin doğru neyin yanlış olduğunu anlamak, işte zorlukların ne olduğunu görmek, zorluklarla karşılaşınca bundan ders çıkarmak anlamında kullanırız. Yoksa sevinç için kullanılan bir deyim değildir. Haliyle cevabımız 3 olacaktı. Peki devam. Gelelim 7. soruya. Sorular güzel değil mi? Yorumlara mutlaka yazın. Eleştiri varsa eleştirilerinizi de yazın dostlar. Ben o eleştirilere bakarak kendimi düzeltiyorum, sorularımı değiştiriyorum, anlatımımla ilgili nelere dikkat etmeliyim bunlara bakıyorum. Hiç çekinmeyin. Yeter ki işin içinde iftira olmasın, işin içinde küçük düşürme olmasın, her türlü eleştiriye açığım. Bu parçada örneklenen anlam özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Koca Ragıp Paşa. Evet, kahve molasında anlatmıştım bu adamı, mutlaka izleyin. Koca Ragıp Paşa bir gün kütüphanesine gittiğinde kitapları ve rafları temizlenmemiş, tozu alınmamış durumda görünce kütüphane görevlisine şöyle der. Aferin, dünyada senin kadar güvenilir adam görmedim. Sana teslim olunan kitaplara elini bile sürmemişsin. Oo, burada ne yaptı? Güzel laf soktu değil mi? Laf sokma, iğneleme, iğne. Hangi hayvan iğnesiyle meşhurdur? Tabii ki arı. Hocam arı. Bak arı burada. Taris. Evet, cevabımız Bursa olacaktı. Peki geliyorum 8. soruya. Haydi uyumayalım haydi. Cümlesindeki mecaz türünün özdeşi. Babasından kalan bu dükkan onun ekmek teknesi, çoluk çocuğunun rızkını oradan sağlıyor derken mecazı bir tek burada gördük değil mi dostlar? Haliyle aynısını arayacağız aşağıda. Anadolu bu konuda çalışkanlığıyla örnek oluyor herkese. Böyle bir benzetme yok. Okul idaresi bu öğrenciye sürekli arka çıkıyordu. Burada bir mecaz var ama arka çıkmak deyimdir. Bu deyim değildir. Geçtim.
Dün yolda iyi giyimli bir gündüz fenerine rastladık. Gündüz feneri hani siyahi insanlar için kullanılır değil mi? Gündüz feneri. Burada da ekmek teknesi ne için kullanıldı dostlar? İşte çalıştırdığı dükkan için kullanıldı. Haliyle cevabımız C şıkkı olacak. Bu yörelerde karpuzun küçüğüne cimcime derler. Burada bir benzetme yok. Kansız ameliyatlar bugünlerde herkesin tercihi oldu. Burada da yok. Evet, dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacaktı. Peki devam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kaldırmak sözcüğünün anlamıyla örnek kullanımı birbirine uymamaktadır? Hoba, evet, ÖSYM'nin en sevdiği soru kalıplarından biri değil mi? Haydi dilerseniz hemen bakalım. Kabullenememek, içine sindirememek. Genç kız babasının hareketlerini daha fazla kaldıramadı, yani kabullenemedi, doğrudur. Götürmek, gece yarısı ateşlenen küçük çocuğunu komşuların yardımıyla hastaneye kaldırmış, hastaneye götürmüş, eyvallah. El koymak, zimmetine geçirmek demiş. Bir bakalım, banker kendisine emanet edilen paraları İsviçre'deki hesabına kaldırmış. El koymuş, zimmetine geçirmiş. Hocam zimmetine geçirmek, evet, sonuçta böyle bir durum var mı? Var ama bak dikkat. Banker kendisine emanet edilen paraları İsviçre'deki hesabına kaçırmış, kaçırmak anlamında. Dolayısıyla cevabımız bu olacak. Kaçırmak, çalmak, stokçuların piyasadan kaldırdıkları cep telefonları aramalar sonunda gizli depolarında bulundu. Stokçular kaçırdı değil mi bu cep telefonlarını? Yani bir şekilde çaldı. Dur ya, olmadı. Şu iki şıkka bir daha bakalım, olur mu? E'ye bir bakalım. Yakışmamak, uygun düşmemek. Bu yaştaki bir kızın yüzü bu kadar makyajı, süsü kaldırmaz. Yani uygun düşmez. Tabii ki eleyelim. Şu iki şıkka bir daha bakalım dostlar. Benim içime sinmedi. El koymak, zimmetime geçirmek. Banker kendisine emanet edilen paraları İsviçre'deki hesabına kaçırdı. Tamam, kaçırdı ama sonuçta da el koymak hani zorla yapılan bir şey olur. Zimmetine geçirmek, bir zimmete geçirme var evet, yani kendisinin oldu artık onlar. Onları oraya götürerek kendisinin oldu diyebiliriz. Bir de şuna bakalım. Kaçırmak, çalmak. Stokçuların piyasadan kaldırdıkları cep telefonları. Stokçular bunları çalıyor mu yoksa piyasadan topluyor mu? Piyasadan topluyor değil mi? Stokçu dediğimiz odur. Yoksa hırsız derdik biz bu adama. Stokçular piyasada bulunan bütün cep telefonlarını toplayıp işte zam gelince <laughs> tekrar piyasaya sürmek üzere gizli depolarına saklamışlar. Dolayısıyla dostlar ben bu sorunun cevabına D diyorum. Yani D olması daha mantıklı geldi bana. Ama C şıkkına baktığımda da burada da bir tuhaflık yok mu? Elbette var. Yorumlara bir yazın bakalım, birlikte karar verelim. Yani C'de de bir sıkıntı var ama D daha emin gibi oldum. Cevap D diyelim biz buna. Peki gelelim 10. soruya.
Yukarıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi terim değildir? Eskiden şairler beyit güzelliğine, evet divan edebiyatına bir terimdir bu, çok önem verirlerdi. Özellikle gazel, divan edebiyatına bir terim, tarzı şiirleri çok estetik olması gerekirdi. Kafiye, vezin şiir bilgisindeki terimlerdir gibi şiirin vazgeçilmezlerine dikkat edilirdi. Evet, çizdiklerimizin hepsi terim. Ancak estetik sözcüğü herhangi bir alanda terim olarak düşünülemez. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Peki geldim 10. soruya. ÖSYM'nin en sevdiği soru kalıbı tırnak içinde bir ifade vermek ya da bir yerin altını çizip kattığı anlamı sormak. Bu tip sorularda sevgili dostlarım metni elbette okuyacaksınız. Elbette lütfen okuyun metni. Ama metni şu mantıkla okuyun. Metni anlamak için değil, bu söz metin içinde ne anlama geliyor? Bunu anlamak için metni oku. Metnin verdiği mesaja odaklanma çünkü o şıklarda mutlaka vardır. Metni burayı anlamak için oku. Hocam ben ortasına kadar geldim, şurayı anladım artık. Kalanını okumak zorunda mıyım? Değilsin elbette. Anladıysan eğer bunun metindeki anlamını, tamam kalanını okuma elbette. Ama metni mutlaka ele almalısın. Evet, sürü psikolojisi dediğimiz zaman sevgili dostlarım, burada mesela hiçbir işe karışmamak çıkmaz. Özgür davranamamak, evet sürüyle birlikte hareket edersin olabilir. Çevrenin isteklerine göre hareket etmek, şimdi sürüyü bir çoban güdüyordur. Çobanın isteklerine göre hareket edersin. Bu da olabilir. Başkalarını taklit etmek, sürü psikolojisi, evet başkaları ne yapıyorsa aynısını yapmak olabilir. Yaratıcı olamamak, çok zorlarsak sürüyle birlikte hareket eden adam yaratıcı olmaktan da uzaklaşabilir. Yani bu soruda şu ifade dört anlamda da kullanılmış olabilir. Dördünden biri olabilir. Haydi metne bakalım. Uslu çocuk hep oturan, hiçbir şeye karışmayan çocuk olarak algılanır. Yerinde durmayan, sürekli aktif olan çocukların da öyle uslu olmaları istenir. Böylece çocuk bir çeşit sürü psikolojisiyle, yani çevresinden istenilenlere göre hareket etmesiyle etliye sütlüye karışmayan ama aynı zamanda yaratıcı olamayan bir kişi haline gelir. Yaratıcıyı görüp E'ye giden çok insan olur. Aman dikkat. Bak şöyle şöyle uslu çocuk böyledir. İnsanlar da bunu ister ondan, yani onların isteklerine göre hareket etmek, çevrenin isteklerine göre hareket etmek diyeceğiz. Cevabımız C şıkkı olacak. Peki geldim 12. soruya. Bu cümlede geçen toplumun sınırını aşmak ne olabilir? Toplumun sınırlarını aşıyorsam evrensel oluyorumdur. Özgün geçelim. Gerçekleri anlatmak geçelim. Ulusal değerlerden yararlanmak geçelim. Başka uluslardan etkilenmek sınırı aşıyorsa elbette olabilir. Cevap ya bu ya bu ama A şıkkı çok açık duruyor. Yani %90 budur. Bir bakalım. Bir sanat eseri ortaya çıktığı toplumun sınırını aşıyor, diğer toplumlarda da kabul görüyorsa, yani evrensel oluyorsa, İnsanlar tarafından aynı heyecan ve yaratıcılıkla karşılanabiliyorsa o zaman gerçek sanat eseridir. Başka uluslardan etkilenmek değil, başka ulusları etkilemekten bahsediyoruz. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacaktı.
Haydi dostlar, geldim 13. soruya. Bu parçada geçen görmedim, duymadım, bilmiyorum diyen 3 maymunu oynamak sözüyle aşağıdakilerden hangisi ifade edilmiştir? Çok değil mi çevremizde 3 maymunu oynayan? Haydi bakalım. Zamanla insanımızın bencilliğinin, korkaklığının, umursamazlığının arttığını görüyorum. Sokakta birinin çantasını gasp etseler, birini dövseler herkes görmezden geliyor. Herkes görmedim, duymadım, bilmiyorum diyen 3 maymunu oynuyor. Ha, şahit yazılmaktan korkuyorlar değil mi? Bu da toplumsal bozulmayı beraberinde getiriyor. Şimdi dostlar buraya baktığımızda keyfine aşırı düşkün olmak değil, yanlışlıklara ortak olmak, aslında ortak oluyorlar ama bu ifadenin tam anlamı bu değil. Sorumlulukla sorumsuzluğu çatıştırmak, çok acayipsin. Sen hiç değilsin. Sorumluluk almaktan kaçınmak. Evet, yani 3 maymunu oynuyor, aman benim başıma bir şey gelmesin. Sorumluluk almaktan kaçınıyor. Olumsuzluklardan kendine pay çıkarmadıkları kesin değil mi? Dolayısıyla cevabımız Denizli olacaktı. Evet, geldim 14. soruya. İyi gidiyoruz değil mi dostlar? Kaç net yaptığınızı yorumlara yazın lütfen. Eleğini duvara asıvermek ne demektir? Hani şöyle birebir düşündüğümüzde bazı işleri yapmayı bırakmak demektir. Yazmaktan vazgeçmek tamam olabilir. Sorunlarla uğraşmaktan yoruldu ve bıraktı dese olurdu. Ama bırakmak yok burada. Farklı anlatım biçimlerine yararlanmak, bırakmak yok. Kalıcı olmayı başaramamak, geçelim. Bir olay karşısında derin üzüntü duymak, haydi şimdi sağlamasını yapalım. Pek çok edebiyat tutkununun, pek çok ünlü yazar ve şairin 40'ından 50'sinden sonra eleğini duvara asıverdiği sıkça görülmüştür ülkemizde. Yani artık yazmayı bıraktıkları haliyle cevabımız Adana olacaktı. Peki geldim 15. soruya. Güzel bir tanım var burada, dikkat. Soyut, anlatılması güç kavramların somut kelimelerle anlatılmasına somutlama denir. Yani ben soyut ifadeleri somut sözcüklerle anlatacağım. Bunu çok yanlış anlıyorsunuz dostlarım, somutlama, soyutlamayı. Yani soyut bir kelimeyi somut anlamda kullanmaya tutup somutlama diyebiliyorsunuz. Öyle bir şey yok. Soyut bir kelime var burada. Bunu atıyorsun. Bunun yerine görünür bir kelime, yani somut bir kelime koyuyorsun. Olayı somutlamış oluyorsun. Kelimenin kendisini değil. Haydi şıklara bir bakalım. Anlatmaya devam ederken bir yandan da beni takip ediyordu. Geç. Yeniden alevlenen bir ateştir sevgi yüreğimde. Al işte bak, görüyorum artık olayı. Alevlenen bir ateş. Bu kelimelerle olayı görünür hale getirdim. Olayı somutladım. Ateşi somutlamadım. Dikkat, somutlama olayı kelimenin kendisinde değildir. Kelime hangi kelimenin yerine gelmiş? Buna bakmalıyız. Haliyle cevabımız bu olacak. Gazete ve televizyonlarda bu konu ayrıntılarıyla tartışıldı o günlerde. Hayatta hep iyimser olmayı başarabilen ender insanlardan biriydi babam. Geçelim. Kaybolan kardeşini bulmak için geçen hafta İstanbul'a gelmişti zavallı adam. Geçelim. Burada da herhangi bir somutlama yok. Kanalımda somutlama soyutlama başlıklı bir videoda mevcuttur dostlar. Orada detaylı bir şekilde anlatıyorum. Becerebilirsem şuraya bir link bir şey <laughs> bırakırım.
Edit işlerini yaparken aklıma da gelir inşallah. O linki şurada olacak, şurada ya da onu tıklayarak da videoya ulaşabilirsiniz. Haydi devam. Geldim 16. soruya. Akıl her nesneyi kamera acımasızlığıyla gören bir kavramdır. Bu sözün taşıdığı anlam kamera acımasızlığı. Kameraya şey diyebilir misin? Dur ya bir dakika <laughs> çirkin çıktım güzel çek beni. Hayır, kamera ne görüyorsa onu çeker değil mi? Tarafsızlığı bir taraf tutma olarak görmesi. Ya geç. İnsanı bazen acımasızca davranmaya yöneltmesi. Hayır. Gerçekleri olduğu gibi duyguları katmadan algılaması. Ha, kamera acımasızlığı. Kişiyi yanlış kararlar vermekten alıkoyması, gerçekçi ve tutarlı olmayı her zaman başarması. Evet, gerçekçilik var da tutarlılık yok. Bir de kamera acımasızlığı. Yani burada duyguları dışlamak, gerçeği olduğu gibi aktarmak. C daha yakın. Bu tuzak olan şıkmış ama C'yi işaretlememiz gerekecekti. Evet dostlar, devam ediyoruz. 16, 17. soru. Bu cümlede geçen dilden dile aktarılmak sözündeki gibi sözcüklerin benzetme amacı olmadan kendi anlamları dışında kullanılması olayı aşağıdakilerden hangisinde vardır? Neyi tarif etti dostlar? Ad aktarmasını değil mi? Dilden dile aktarılmak, yani insandan insana ulaşması. Dil sözcüğü insan sözcüğü yerine benzetme amacı olmadan kullanılmış. Bunu arayacağız. Metni okumaya gerek var mıdır? Hadi sizin için okuyayım ama bence gerek yoktur. Çünkü tanım ad aktarmasını verdi. Şıklarda direkt ad aktarması arayacağız. Bir el bizi işaret ediyor derken el dediği insan, insan sözcüğünün yerine gelmiş, benzetme amacı yok. Haliyle cevabımız bu. Durup dinlenmeden saatlerce okudu. Burada ad aktarması yok. Susuzluktan dili damağı kurumuş. Geçelim. Şurada ağız tadıyla bir şeyler yiyemedik. Geçelim. Herkese burun kıvırdığı için hiç sevilmiyor. Geçelim. Ad aktarması buradaydı. Çocuk dünyası ile ilgili iç içe bulunan birçok folklor ürünü dilden dile aktarılarak değil, yani insandan insana aktarılarak, evet, orayı da okumuş olduk. Peki devam. Geldim 18. soruya. Derin bir kaynak olmak ne olabilir? Ne ola ki? Cemil Meriç'in bütün kitaplarıyla edebiyat dünyamız için derin bir kaynak olduğunu sanat adamlarımız söylüyor. Yani ben ondan faydalanıyorum. Onu bir kaynak olarak görüyorum. Onu böyle her sıkıştığımda orayı okuyup ha bu böyleymiş, şöyleymiş diyebilmek için kullanıyorum. Şimdi bir bakalım. Eserleriyle geleceğe ışık tutmak bir dursun. Yazdıklarıyla zengin bir başvuru merkezi olmak, evet, her şeyde oraya bakıyoruz, kaynak olarak alıyoruz. Farklı çizgisiyle benzerlerinden ayrılmak, bir özgünlük vurgusu yoktu. Erişilmez bir bilgiye sahip olmak, geçelim. Birikimleriyle tarihe tanıklık etmek, tanıklık etmek yoktu. Cevabımızın B şıkkı olması gerekiyordu. Zengin bir başvuru merkezi olmak, yani bir kaynak olmak. Peki geldim 19. soruya. Şimdi doğadaki varlıkların çıkardığı seslerin taklit yoluyla dile aktarılmasına yansıma denir. Buna göre aşağıdaki ikilemelerden hangisi yansıma sözcüklerden kurulmuştur? Bakalım.
Nar yerken ellerim yapış yapış oldu. Sesle ilgisi yok. Hüseyin Bey Giresun yaylalarını karış karış bilir. Sesle ilgisi yok. Naylon terlikleriyle tıpış tıpış yürüyordu. Böyle pış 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 diye sesler çıkar. Evet, o sesle bir yansıma oluşturulmuş. Cevap bu. Yalan yanlış sözler yansıma değil. Bir itiş kakış içinde yansıma değil. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktı. Haydi son soru. 20'de 20 yapanlar. Tebrik ediyorum. Bu cümlede geçen kalburüstü sözünün cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisinde vardır? Kalburüstü nerede kullanırız dostlar? İşte bu yörenin kalburüstü insanlarındandır. İşte bu merkezin kalburüstü, yani böyle seçkin, imtiyazlı, üst düzey değil mi? Bir bakalım. Tarık Buğra kaleme aldığı başarılı eserlerle edebiyatımızın kalburüstü yazarlarından, yani seçkin, üstün, tutarsız orta düzey geç, vasat sıkıcı geç, sıradan başarısız geç, tutarlı inançlı geç, seçkin, sivrilmiş, ön plana çıkmış. Evet, cevabımız E şıkkı olacaktı. Evet sevgili dostlarım, serimizin ilk videosuydu bu. Umarım beğendiniz. Bir beğeni bırakmayı çok görmeyin lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.